Rum tarafının mülkiyetle bağlantılı tutuklamaları konusunda iki ay önce somut bazı önerilerimiz olmuştu. Şu şu adımları atın demiştik. Meclisi toplayın, ortak bir karar çıkarın, ortak ses verin. Birleşmiş Milletler'e, Avrupa Birliği'ne, Avrupa Konseyi'ne mektuplar yazın. Birleşmiş Milletler nezdinde girişimlerde bulunun. Bu tutuklamalar iki toplum arasındaki ilişkilere zarar veriyor diye girişim yapın, adım atın demiştik. Bizim taraftan herhangi bir ses çıkmadı. Bizim taraf uyurken bugün öğreniyoruz ki, Rum basınından öğreniyoruz ki Rum tarafının Birleşmiş Milletler'deki daimi temsilcisi Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne başvuru yaparak Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına aykırı bir biçimde Rum mallarını kullanıyorlar, Rum mallarının üzerine inşaatlar yapıyorlar diye şikayette bulunmuş. Yani şunu görüyoruz, geçen süre zarfında bizim taraf Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle meşgulken ve herhangi bir adım atamazken meclisi toplayıp boş boş tartışmaların ertesinde birbirlerini aşağıya çekerken ve bir ortak ses veremezken, bir karar alamazken maalesef zaman geçti ve bizim atmamız gereken adımları Rum tarafı atmaya başladı. Geçen hafta hatırlarsanız geçti borun pazarı sür eşeği Niğde'ye demiştim. Ama şimdi bu olanlara baktığım zaman bir adım daha ileriye giderek atı alan maalesef Üsküdar'ı geçti demek zorundayım.